Çocuklar, projemizi yaparken hangi kelimeleri, neleri öğrendik?
Traktör.
Traktör. Tırmık. Tırmık.
Sulama makinesi.
Sulama makinesi.
Evet.
Çapa.
Toprak. Çapa.
Toprak,
Kürek.
Toprak.
Kürek.
Kürek. Kazma.
Kömür.
fidan,
Tırmık.
Da.
Çapa.
Kepçe.
Kompost.
Kep. Çapa.
güzel kompost,
Toprak.
Kepçe.
Ot topla makinesi.
Geri dönüşüm.
geri dönüşüm güzel.
Sulam, sulama makinesi.
Kepçe.
Toprak.
Patos. Çapa. Kepçe.
Evet, çapa, kepçe,
Kepçe. Tohum makinesi.
Kürek.
tohum makinesi,
Sulama makinesi.
sulama makinesi.
Sulama makinesi.
Sürme makinesi.
Sürme makinesi.
Evet.
Patos. Ay neydi?
Kazma.
Evet kazma.
Kazma.
Çöp kutusu. Çöp kutusu.
Çöp kutusu. Çöpçü. Çöp kutusunu içinde şu.